Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni gelen uğurlu sandık açacağız. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olsanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Hemen sandığa tıklayalım. Şöyle uğurlu P U B G sandığı gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembe Dacia var. Şöyle kırmızı set var arkadaşlar. Bu başlığı. Bu da panda seti arkadaşlar. Şöyle başlık var. Şöyle bir tane daha pembe kıyafet var. Gördüğünüz gibi tava, kask, çanta ve klasik sandık var. Arkadaşlar umarım şöyle bakalım ihtimallere. Umarım Dacia gelir. yüzde üç buçuk var. Gördüğünüz gibi altı buçuk ve yüzde doksan. Şöyle bir tane açalım arkadaşlar. Ve bakalım hangisi çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Normal şeyden çıktı, yüzde doksan olan. Şöyle bakalım nerede varmış. Şöyle doksan altı U C'den alalım bence. Kârdayız. Arkadaşlar bana çok soru sormuştunuz bonus challenge ile ilgili. Şöyle nasıl katılabilirim? Böyle bonus yarışmanın üstüne tıklayın. Şurada gördüğünüz gibi tekli var. üç saat iki dakika sonra açılacak. Şuna katılmanızı tavsiye ediyorum. Ve biletleri nereden alacağınızı sormuştunuz. Şöyle gördüğünüz gibi biletin yanında artı işaretini tıklayın. Oradan alabilirsiniz. Ve ücretsiz etkinlikten haftalık rapora tıklayıp da şuradan da alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Tıklayıp alabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi ben oynamadığım için daha önce veri bulunmuyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sizde mutlaka bulunması lazım.
Şöyle şuradan aşağıdan alabiliyorsunuz.
Yani bakın. Buradan beş var.
Bakın bronz olduğu için vermiyor.
Bu hafta oynayamıyorum. Oynuyorum.
Ben daha önce oynamadığım için
Fazla oynayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, Ö S Y M sınavına çalışıyorum.
fazla oynayamıyorum.
Valla olabildiğince video atmaya çalışıyorum. Benim mazur görün arkadaşlar. Şöyle etkinliklerden de alalım. Arkadaşlar şöyle buradan da ücretsiz kıyafet de alabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi otuz puan. Arkadaşlar kusura bakmayın. Her gün video atmaya çalışacağım. Ve sınava çalışacağım için fazla video atamayacağım. Kusura bakmayın. Seviliyorsanız sağlıklı günler dilerim. Abone olmayı unutmayınız.